Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle trend, destek, direnç noktalarından bahsedeceğim. Bugün önümüzdeki grafik dinamik ısı makine yalıtımı grafiği. Şöyle göstermek istiyorum. Bu grafik çok güzel veriler veriyor bize. Ben size şimdi hepsini anlatacağım. Bu destek ve direnç noktaları herkesin kafasında bir soru işareti bırakmış. Bak, çok güzel şekilde bahsedeceğim ben. Umarım faydalı olur. Bu grafiğin çok güzel ayrıntılı yönleri var. Bunu bir günlük yapalım, grafik bizi şaşırtmasın. Evet, şöyle gelelim. Bak. Bu grafiği göstermek istediğim ilk şey, bu grafiğin direnç noktaları çok güzel çalışıyor. Bak. Gel buraya. Şuraya bir tane koy. Bak. Gördün mü? Her buraya geldiğinde, her buraya geldiğinde, her buraya geldiğinde bir kere vurmuş. Buraya gelmiş, buradan vurmuş. Buraya gelmiş, buradan vurmuş. Buraya gelmiş, buradan vurmuş. Buraya gelmiş, yine artmış. Buraya gelmiş, yine artmış. Bir direnç ne kadar çok denenirse o kadar başarılı çalışır arkadaşlar. Yani direnç noktası bak şurada da bir vurmuş. Hiç aşağı doğru kırmamış bu grafiği. Şimdi bir de bu grafiğin destek çizgilerine bakalım. Nereden destek almış bunlar? Bak, en güzel destekler şuralar. Bunlar benim daha çok alış stillerinde güven aralığı diyorum ben buraya. Tam bu aralık güven aralığı bu grafiğin. Bakın arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Bak, şu aralıkta seyretmiş, şu aralıkta seyretmiş, şu aralıkta seyretmiş. Şimdi şu aralıkta burası zaten halka açıklığı. Burasından bahsetmiyorum. Şuraya gelmiş. Bir kere üstte teması ne kadar fazlaysa bu buradan üste çarpabilir demek. Buradan gelmiş, üstü teması yine fazla. Üstü teması yine fazla. Üçüncü de buradan kırmış. Üçüncü de teması fazla. Hatta üçüncü de mumunu da vermiş. Demiş ki bak abi ben buradan kırılacağım. Tekrar çökmüş. Buradan kırılmış. Anlatmak istediğim bu. Yani tekrar gelmiş güven aralığına. Buradan vurmuş. Tekrar kırmış. Aşağı inmiş. Buraya gelmiş. Güven aralığında seyretmiş. Buraya tekrar temas etmiş. Tekrar buradan yine çıkmış. Burada güven aralığından yine temas etmiş. Şu an bu aralıkta grafik. Şimdi bir de şey çizelim. Bunun en büyük destek aralığı şuralar. Bak. Burada çok güzel destekleniyor bu. Bak. Şimdi burayı çizdik. Bu burada, tamam bak. Grafiğin şöyle bir olayı var. Buranın destek noktalarına bir kere temas etmiş, yukarı kırmamış, aşağı çökmüş. Sonra gelmiş bir kere daha temas etmiş, burayı kırmış. Yani bir kere kırılımı var. Ama daha önce zorlamış aynı noktayı kıramamış. Buraya tekrar dönmüş, tam buraya inmiş, burayı tekrar kırmış. Aşağı inmiş ama kıramamış, denemiş, denemiş, kıramamış, denemiş, kıramamış. Şimdi kaç kere denemiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 deneme var şu an beklemede. Yani buraya tekrar çıkma ihtimalinin tekrar çıkma ihtimali size kalmış diyeyim. Burana çok deneme almış. Sadece bir kere kırmış. Şimdi bu kırmanın da bir analizini yapalım. Yani şu kırma, şunu çizelim. Bak, kırmanın trend çizgisi şudur arkadaşlar. Şimdi bak. Şöyle.
Şöyle çizelim. Şimdi burada ikili ikili trend alacağız. Bak sonra şuradan neden ikili aldığımı da göstereceğim. Bak abi, şimdi burana şöyle bir olay var. Sen gelip şuradan üst çizgiye burada bir boşluk var. Buraya teması düşük. O yüzden ben buradayken derim ki çöker. Çökmüş hakikaten. Buralarda artık üst çizgiye yaklaşmış. Hatta burada bir temas bir kere. Gelmiş ikinci temas. Gelmiş üçüncü temas derken buradan kırmış. Trendi buradan kırmış. Tekrar üst banda gelmiş. Bir kere buraya temas. İki kere. Üç kere. Dört kere derken bunu da kırmış. Bu trend çizgisinden çıkmış. Artık buradan yükselecek demek. Yani bu üst banda ne kadar çok değerse bu bunu kıracak. Kırma ihtimali yüksek. Şimdi şöyle bir olayını gösterdiğimizde hani bu kırılımı buradan bu sonlanmış artık, bu piklenme geçmiş, hacmini de almış. Bizim için önemli olan burası. Yani bu hisse nereye gidebilir diye düşündüğümüz zaman en önemli alan bunların destek noktaları arkadaşlar. Destek noktalarını çizdik. Destek noktalarını şöyle gösterdik. Destek noktası ne kadar çok denenmişse o kadar iyidir bir hisse için. Destek noktası ne kadar denendiğini düşünüyoruz mesela. Şimdi destek noktası bir kere denenmiş burada. 1, 2, 3, 4 kere denenmiş. Sadece bir kere kırmış. Desteği sadece bir kere kırmış. Yani bu hisse buradan bir daha tekrar kırma ihtimali çok düşük diye düşünüyorum ben. Ama buradan şunu yapabilir bak. Direncine gelip 10 yapıp 13 ya da 10 yapıp 14. Buradan zaten desteği var ama aşağı eğimli bir desteği var. Yani desteği şöyle. Yanlış çizdik. Şunu silelim. Aşağı eğimli bak. Şuradan alsın. Eğimi şöyle. Öyle olduğu için ben kendi şahsi tahminim, yani böyle grafiklerde grafik analizi yapabilmek için, teknik analiz yapabilmek için realist olmakta fayda var. Ya ben buradan %40, %60 artar diyemem ama hisseyi sen buradan aldığın zaman, direnç noktasından aldığın zaman aşağı çökmemiş hiç. Buradan da yukarı çıkabilir. Buradan karını alır çıkabilirsin yani. Destek, direnç böyle grafiklerde çok güzel çalıştığını göstermek istedim. Bu grafikte çok güzel çalışıyor. Desteği çok güzel çalışıyor. Direncini her zaman alttan hiç kırmamış. Alttan vermiş, alttan vermiş. Bu grafikte büyük umutlar ben düşünmüyorum. Kendi haberi çıkmadığı sürece, anlaşma yapılmadığı sürece. Hani burada biriktiriyor şu an. Şurada bir birikim var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Şu birikim güzel bir birikim. Yani bunu gösterelim. Gerçekten güzel bir birikim var. Şu an biriktiriyorlar. Ama buradan hisse üst çubuğa çok yakın seyrediyor. Üst çubuğa çok yakın seyrettiği için buradan kırılım yapabilir. Evet, destek, direnç ve güzel çalışan direnç çizgilerinden bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Önemli olan zaten bunu tahmin edebilmek değil. Hani önemli olan balık tutabilmek. Siz bundan sonra hani kendiniz çizdiğinizde bunlar nereye gidebilir az buçuk bir tahmin ettiğinizde daha faydalı olacaktır. Yani bunları herkes çizebilir. Bu çizgileri herkes çizebilir, herkes kullanabilir. Yani bazı grafikler, bazı teknik analizler Başarılı olmuyor. Ne kadar çizsen, ne kadar uğraşsan da ortaklık imzalıyor ya da hisse çöküyor ya da bir iflas ediyor. Oradan çıkılabiliyor. Teknik analiz sadece bir tahmindir. Böyle olabilir. Olabilir lafını kullanabilirsin. Yani ben burada şu cümleyi kuruyorum çok rahatlıkla. Buranın desteği güzel, direnci güzel. Buradan dirence geldiği zaman bu hisseyi alıp kafan kulağın rahat uyuyabilir ihtimali benim için söz konusu arkadaşlar. Anlattıklarım herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. Siz kendiniz ne düşünürsünüz, ne hissedersiniz o size kalmış. Benim burada anlatmak istediğim sadece bu çizgileri kendi kafanızda tahminlerinizi ayarlayabilmek. Yani bu buradan şu çizgiye geldiği zaman, bak şu çizgiye hiç gelmemiş bu hisse. Buralarda yakalayıp buradan nasıl olursa artık yani o da size kalmış. Bir de fiyat tahmini çizelim. Yani buradan fiyat aralığımız şudur. Bak buradan alsam ben tam şuralarda hissediyorum yani hisseyi. %30-35 bence güzel miktar. Çorbacılar için güzel bir çorba. Ya da mesela bazı insanlar daha yüksek emelleri olabilir. Yani ben böyle çok yüksek emelleri olan bir insan değilim. Benim için böyle grafik analizleri yapıp dolar kuru, borsa kuru, altın kuruna karşı kendi paramızın değerini koruyabilmek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videonun sonuna kadar gelmişsinizdir. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarım inşallah. Beğeni ve yorumlarda isterseniz yeni videolarım gelir. Faydalı olmuşsa gelir. Bunu belirterek bana destek olabilirsiniz. Teşekkür.